Evet arkadaşlar, Uçar Motor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuba Chia yüz yirmi beş modeliyle birlikteyiz. Canavar gibi kıpkırmızı bir rengimiz var. Aynı zamanda beyazı, mavisi ve meşhur Nardo grimiz de mevcut olmakla beraber toplam dört renk halinde geliyor. Önce tasarımından başlayalım. Keskin hatlara sahip. Bütün aydınlatmalarımız L E D, koruma demirleri üzerinde geliyor ve artçı ve sürücünün ayrı ayrı konumlandırılmış olduğu bir selesi mevcut. Karbon detaylarla süslenmiş durumda. Bu arada selesi gerçekten çok sportif duruyor. Malum tasarım gene çok aşırı kendini kabul etmiş olan bir tasarım aslında. Türkiye'de ve Avrupa'da özellikle. Oldukça minyon, yüz yirmi bir ya da yirmi iki, yüz yirmi iki kilo ağırlıklarında olduğunu söylüyor fabrika. Boş ağırlığı tabii bu. Depo dokuz litre doldurduğumuzu ve yağını suyunu koyduğumuzu varsayarsak yüz elli kilolara bile ulaşmıyor. Bu da doğal olarak alçak sele, hafif motor eşittir kompakt bir tasarım tekabül ediyor. Anahtarla çalıştırıyoruz. Klasik bir kontağımız var. Ön arka frenlerimiz disk. on üç inç jantlarımız var. yedi buçuk sekize yakın beygir ve yedi buçuk Newton tork üretmekte. Torku altı bin beş yüz devirde veriyor. Yani alt hızlanmaları, ara hızlanmaları top speed'e kadarki süreci oldukça iyi, başarılı diyebiliriz. Sadece beygir biraz düşük olduğu için top speed'den biraz kısmış durumda. Ama dediğim gibi hafif ve kompakt bir makine olduğu için gücü bu ağırlık merkezi için oldukça yeterli. Her yerinde karbon detayları var. Göstergede, gidonda ve özellikle selede, depo kapağında piyano bilek boyalarla süslenmiş durumda. Ayak koyma yerleri ve e, hatta bir oturalım. Direkt oturalım, öyle gösterelim. Her videoda bahsediyorum ama yine söyleyeyim. bir yetmiş altı boyundayım. Şu an bugün itibariyle altmış yedi kilo geliyorum. Daha sabahleyin tartıldım. Netim yani şu anda. Bu boyda bu kiloda oturduğumuzda bu şekilde bir sırtlığımızı da dayadığımızı varsayarsak bu şekilde rahat rahat dediğim kompaktlığı hissettiriyor bu arada. Makinenin üzerine oturduğunuz an hani ben ne çok iriyim ne çok küçüğüm. Orta halli ve benim cüsselerimde olan insanlar için oldukça ideal. Ben çok ayakları uzatarak sürmeyi seven biri değilim. Böyle yerlere koyduğumuzda azıcık burunlarımızı içeriye doğru verdiğimizde hafifliğini çok aşırı derecede hissettiren bir makine yapmışlar. Ama ben tasarımını çok beğendim. Bir farlarımızı açalım, bir gösterelim mi? Çünkü far tasarımına da çok bayıldım. Evet, gördüğünüz üzere farlarımız dediğim gibi gündüz farları ve normal farlarımız L E D. Arka stoplarımız yine aynı şekilde L E D. Oldukça da sessiz çalışıyor bu arada. Göstergemizi gösterelim mi Emirhan? Hatta bir kapatalım, açılışını gösterelim. Bir selamlamasını görelim. Çok basit ama oldukça okunaklı bir devir göstergesimiz var. Gördüğünüz üzere on dört bin devirmiyor tabi ama dolduralım demişler.
Hızımız, yaptığımız kilometremiz, toplam kilometremiz, hızımız ve devir saatimiz. Şu soldaki düğmeden trip metremize geçiş yapıyoruz. Tek kademeli bir trip metremiz var. Sağdaki düğmeyle de saatimizi ayarlıyoruz. Başka da herhangi bir özellik koyulmamış durumda. Tasarımı mükemmel ama işte birkaç ufak tefek işte lastik basınç vesaire göstergeleri de olsaydı en azından ya da trip metreyi iki kademeli yapsalardı çok daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Tek eksi gördüğüm yönü çok güzel bir ekranı koymuşlar fakat hiçbir özellik yerleştirmemişler. Ama en son finalde bu eksikliklerin sebebini de dile getireceğim rakamıyla beraber. Çünkü bu motor bu sene geldi. iki bin yirmi dört yılında çıktı. Yeni bir model ve e, şu anki güncel fiyatımız altmış yedi bin yedi yüz on bir lira. altmış yedi bin yedi yüz on bir liradan satılmakta şu anda. Bugünün ekonomik şartlarında altmış yedi bin bandında yüz yirmi beş C C'lik bu tarzda bir motosiklete herhalde binilemiyor diye düşünüyorum. Rakip firmaların fiyatlarından haberim yok ama bu rakamlarda olmadığını da biliyorum. Motorun ön arka frenleri disk ama A B S'miz yok. Yani bu rakamlara zaten A B S yok. Piyasada yok zaten, bizde değil sadece. Ama kombinesi çok oldukça başarılı. C B S dediğimiz sistemle donatılmış. Kütüklerimiz klasik. Sol kütüğümüzde uzun kısa geçiş düğmemiz. Burada selektörümüz var. Sinyalimiz klasik ve kornamız. Sağ kütükte yine açma kapama butonumuz, dörtlümüz var. Bu arada dörtlü var. Bazı modellerde olmuyordu. Artık var. Ve marş butonumuz olmak üzere oldukça sabit ve standart bir kütüklere sahip. Aynalar oldukça sportif görünüyor. İnce bacaklı yapmışlar. Motorun tasarımının minyonluğuna uygun olması açısından. Burada dediğim gibi yine bir açıkta da olsa bir gözümüz var. Rahatlıkla altı yedi inçe kadarki telefonlar rahat rahat sığar. Hatta buraya bir yarımlık pet şişe bile girebilir diye düşünüyorum. Burada bir emin olmak için açtım. Evet, bir U S B girişimiz mevcut gördüğünüz üzere. Buradan da telefonumuza ya da herhangi bir elektronik cihazımıza elektrik ya da şarj için ihtiyaç duyduğumuz yerde müdahale edebiliyoruz. dokuz litre benzin depomuz var dedik. Bir de sele altımıza bakalım buraya kadar gelmişken. Ne yazık ki full face bir kask almıyor ama yağmurluktur, eldivendir, ıvır zıvırdır, akla gelecek olan her türlü şeyi alabilir. Benim tahminim yine burada yaklaşık bir on litreye yakın bir boşluk mesafesi mevcut. Yani kask almıyor ama sıfır da değil. Yani bu hacimdeki bir motosiklet için oldukça yeterli. Ben sele altı bölümünü oldukça beğendim diyebilirim. Varyatörünü birebir Freccia üretimi yapan Dayak firmasının üzerinden yapıldığı iddia ediliyor. Burası tabii ki de üretimi yapan, e, bu makineyi buraya Türkiye'ye getiren distribütörün iddiası olmakla beraber ilk etapta bir yüz tane sipariş vermiştik. Şu anda hep yirmi yirmi otuz otuz sevkiyatlarla geldi ve geldiği gibi de giden bir motosiklet oldu.
Deseniz ki şu an var mı? An itibariyle stoğumuzda yok ama yolda gelmeye de devam etmekte. Geldiği gibi de bitmekte. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz burada maksat motoru sadece satalım, işte bu rakamları veriyoruz falan değil. Bu motosiklet zaten bu rakama satılıyor ama baktık ki kimse bu motosikleti anca satıyor. Kimse demiyor ki ya bu nasıl bir motosiklet, neresinde neyi var diyen bir video bulamadık. Yine ilkleri yapan Uçar Motor olarak yine Türkiye'de de ilk Kuba Chia yüz yirmi beşi biz çekmiş olalım dedik. Şu anda kolumu koyunca fark ettim. Bu arada kendi orijinal uzun camıyla birlikte gelmekte bu motor. Dipnot olarak da düşmüş olayım. Yani diğerleri gibi böyle süs olarak koyulmuş olan bir cam yok. Bayağı bildiğiniz kocaman bir tur camına mevcut. Bu arada gördünüz ama ben gene de söyleyeyim. Selenin altına kask sığmıyor dedik. Fakat çantası standart gelmekte bu motosiklette. Hatta direkt şuradan da açalım. Buraya çok rahat bir şekilde kaskınızı, yanına eldiveninizi, montunuzu, ne bileyim dizlik, ıvır zıvır falanlarınızı da rahatlıkla koyabileceğiniz bir çantası mevcut. Bu motosikletin fiyatına dahil olarak üzerinde gelmekte. Standart bir aksesuar olarak düşünebilirsiniz. Hatta şöyle de bir şey yapmışlar. Çantanın üzerine de ekstradan bir daha iple, halatla vesaireyle de bir şeyle bağlayabilmemiz için ayrıca da tabloda koyulmuş durumda. Oldukça da kullanışlı bir çanta ve ben yakıştırdım. Motorun en beğendiğim özelliği her şeyden önce rengi. Bu renk tonunu daha önce hiçbir modelde kullanmadıklarını gözlemledik. Yani özellikle araştırdım, taraştırdım. Bu renk, bu ton herhalde en son iki bin bir yılında Doğan S L X'te kullanıldı diye düşünüyorum. <laughs> İşin esprisi gerçekten göz alıcı bir kırmızı tonu var. Ben çok beğendim rengini. Bu arada dediğim gibi beyazı, mavisi ve nardo gri olmak üzere üç farklı rengi daha mevcut. Biz tabii ki de kırmızıyı beğendiğimiz için kırmızı üzerinden ilerleyelim istedik. Hava soğutmalı yedi buçuk beygir ve yedi buçuk Newton tork üreten güce sahip olan yüz yirmi beş C C'lik Chia yüz yirmi beşin şimdilik sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir de arkadaşlar ödeme planlarıyla ilgili çok soru geliyor. Motosikletin az önce altmış yedi bin yedi yüz on bir lira olan fiyatı motosikletin liste fiyatı. Uçar Motor olarak biz kendi bünyemizde yer yer bazı kampanyalar düzenliyoruz. Örnek vermem gerekirse an itibariyle şu anda video bugün ayın kaçıydı? sekiz Mart'ta videoyu çekiyoruz şu anda. Ee, çok da uzatmadan da yayında olacağını düşündüğüm için açık ve net söylüyorum. Fuara kadar devam edeceği kesin olan bir kampanyamız var. Şu anda liste fiyatı üzerinden vade farksız kart özelliğinize göre ona kadar taksit yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, ödeme planlarından nasıl sahibi olacağınızla ilgili olan bilgileri de verdiğimize göre dediğim gibi bonusa ona yakın taksit yapılabiliyor şu anda. İşte e, Word'e, Access'e altı yedi taksit yapılabiliyor. Artı bazı kartlarda artı ekstra taksitler veriliyor. Kısacası kredi kartına liste fiyatından vade farksız bir şekilde temin edebileceğiniz bir dönemdeyiz. Ama bu dönem ne kadar sürer, nereye kadar gider onu henüz biz de bilmiyoruz. Siz arayın, biz her halükarda yardımcı oluruz kısacası arkadaşlar. Motor elimizde var. Evet arkadaşlar, anlatacak pek bir şey bırakmadığı için Chia artık bu videonun da sonuna gelelim istedik. Uçar Motor YouTube kanalına abone olmayı, alta yorum bırakmayı ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.